Hocam kayıttayız.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Bizler iyiyiz. Yine sizinle bir bahçe sohbeti yapacağız. Pek planlamadık ama ne konuşacağımızı. Öyle anılardan girince konu konuyu açacaktır diye düşünüyorum. Bir önceki yayında size biraz okuldan, biraz Medine'den bahsettim ama tekrar izlediğimde çok az bahsetmişim. Çok tabii ki ayrıntılar var. Yani oranın yaşamıyla Türkiye'nin yaşamı çok farklı birbirinden. Bayağı da izlenmiş yani şu anlamda merak ediyorsunuz demek ki. Tabii ki normal. Çok farklı bir yaşam tarzı var orada. Biraz şundan bahsedeyim. Orada Türkler ne yapıyorlar ve neden gelmiş oluyorlar genelde? Bir projeyle gelenler var Türkler orada. Bir de işçi olarak gelenler var. Genelde işçi olarak gelen kısımlarda berber, tamirci, restoran, bu tarz işleri daha çok yapıyorlar. Aileleriyle geliyorlar. Mesela nasıl olsa ülkemize geri döneceğiz, vatanımıza geri döneceğiz diye çok yerleşmiyorlar. Yani böyle küçük evlerde çok eşya almadan böyle ayaküstü yaşamaya çalışılıyor. Ama mesela yine 10 yıl, 15 yıl kalan çok oluyor. Yani hani 10-15 yıl öyle idare edenler çok oluyordu. Mesela şöyle bir şey de oluyordu. İşte herkes kendi memleketlisiyle daha çok görüşüyordu. Arabistan'a gelip de hiç Arapça öğrenmeden tekrar Türkiye'ye dönen, 10-15 yıl kalan, hatta şivesi bile bozulmayıp geri dönen birçok aile vardır yani muhtemelen. Peki mesela Medine'ye gelip de hiç umre hac yapmadan dönen var mıdır diye sorarsanız vardır. Yani hani ben çalışmaya geldim, öyle bir dini hassasiyetim yok diyenler vardır. Yani benim tanıdığım vardı yani. Bizler de tam aksine, yani benim ailem de tam aksine böyle yerleşebildiği kadar yerleşmişlerdi. Her Medine'nin her semtinde neredeyse kalacağımız bir ev vardı yani. İşte amcamın evi, dedemin oteli, diğer amcamın evi, diğer yengemin evi derken böyle bir bizim ahalimiz daha kalıcıydı. <clears throat> Bizim gibi kalıcı olan, yani geri dönmeyi düşünmeyen yaklaşık bir 10 aile falan vardır. Bu aileleri de herkes tanır. Yani Medine'deki işte Molla Zikrettin'in ailesini, işte şu aileyi, bu aileyi herkes tanır. Onlar kalıcı ailelerdir. Onlar da herkesi tanır. Böyle çok yeni gelenler haricinde çoğunluk herkesi tanırız yani.
Böylece bir durum da oluyor orada. Yani herkes kendi memleketlisiyle, herkes kendi akraba gibi olduklarıyla daha çok görüştüğü yerler oluyordu. Ama böyle sabit büyük ailelerle de herkes görüşürdü. Bununla birlikte Medine ve Mekke arası ne kadar derseniz hemen hemen Ankara, İstanbul arası gibi. Tabii şu anda hızlı trenler de yapıldı. Öyle gidip gelmesi yaklaşık 4 ile 6 saat, bazen çok hızlı gidilirse işte 3,5 saatte gidilebiliyordu. Cidde ile Mekke arası çok daha yakın. Şöyle bir ayrıntı vereceğim. <clears throat> Bütün Arabistan'da şeriat kanunları geçerli değil. Yani mesela Arabistan deyince Arabistan'ın bütün şehirlerinde işte baş örtmek, yüz kapatmak şart değil arkadaşlar. Sadece Mekke ve Medine'de ve Riyad'da. Riyad'da başkent olduğu için böyle bir şart var. Yani başka bir şehirde, işte Yanbu'da böyle bir şart yok ya da Cidde'de böyle bir şart yok. Mesela Cidde'de işte başını açabiliyor kadınlar. Böyle bir rahatlık vardı zaten, eskiden beri vardı. Mekke ve Medine <clears throat> harem sınırları içerisinde olduğu için Müslüman olmayan kişiler oraya giremezlerdi. Şu anda da öyle mi? Yani şu anda da öyle bildiğim kadarıyla. Sadece ben gelmeden önce, yani Türkiye'ye gelmeden önce bir Alman hastanesi yapıldı. Tam sınıra yakın. Ara sıra böyle giriyorlar diye duymuştum ama normalde resmiyette bu sınırlar içerisine turistik bir gezi olarak Müslüman olmayan birisi giremez. Şu anda da hali hazırda kanun, yasa bu. Bu aslında güzel bir şey. Zaten hiç mesela Mekke Medine'de şey görmemişsinizdir. Mesela şortların üzerine etek çeken sarışın erkekler <laughs> görmemişsinizdir yani. Hani genelde Türkiye'deki camilerde çok görüyorum. Çok değişik görünüyor. Orada öyle bir şey yok. Sadece Müslüman olanlar giriyorlar. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Eskiden Kabe'yi ve Harem-i Şerif'in içini, Medine'yi ve Mekke'yi harem bölgelerinde fotoğraf çekmek de yasaktı. Yani fotoğraf makinesiyle veya kameralı telefonla kesinlikle Harem-i Şeriflerin içerisine giremezdiniz. Telefonlarınızı kesinlikle oradaki polisler rehin alıyorlardı. Artık bu akıllı telefonların aşırı yaygınlaşmasından sonra bunu artık engel olamaz bir hale geldiler. Onunla da artık serbest bıraktılar. Hani acaba yasaklık devam etse miydi diye düşünüyorum. Daha iyi olabilirdi. Yani şu anda Reels videoları, TikTok videoları çekilmeye başladı artık Harem-i Şeriflerde. Böyle işte aşklarının orada göstergelerini yapan çiftler, evlenme teklifi yapanlar, çok çirkin buluyorum açıkçası. Ama İnsanın olduğu yerde her şey var. Yani hani bir ayıplama gibi değil. Bu da normal artık. Başka biraz okuldan bahsetmiştim size. Okuldaki sistem neydi? Yurt dışından gelen öğretmenler, yani özellikle Türkiye'den gelen öğretmenler bir sınava girip Medine ve Mekke'de, pardon Medine ve Cidde'deki okulları tercih ediyorlardı. İyi bir puan almaları gerekiyordu. O puanı alıp sadece 5 yıl kalma hakları vardı. Sonra 5 yıl sonra gidecekler, yeni öğretmenler gelecek. Neden gelsinler bu okula? Hem Türkiye'deki maaşlarını alıyorlardı hem Arabistan'da ekstra bir maaş alıyorlardı. Bu yüzden daha çok yurt dışında öğretmenlik yapmak tercih edilir bir durum idi ben okurken. Ama özellikle işte Medine'yi görmek, Medine'de 5 yıl kalabilmek, yaşayabilmek adına gelenler de vardı öğretmenlerimizin arasında. Medine'nin aslında erkek kadın karışık okulu yok. Yani Medine şartlarında, Mekke ve Medine şartlarında kesinlikle erkek kadın karışık okul yok arkadaşlar. Yani öğretmen de erkek kadın karışıklığı yok. Ve şöyle bir şart var oradaki okullarda. Medine Uluslararası Türk Okulu hariç bu konuyu anlatıyorum. Mesela okula girdiniz. <clears throat> Bir kız, lise kız öğrencisi okuluna girdi. Kapısı açıldığında, yani okulun kapısı açıldığında okulun kapısının dışında ekstra bir böyle paravan olur. Hani kapı açıldığında içerisi görünmesin diye. Okuluna girdikten sonra dış abayesini, biz abaye diyoruz, ferace diyelim. Feracesini çıkartması gerekiyor ve başörtüsünü çıkartması gerekiyor. Çünkü üniforma oluyor. Herkesin üzerinde bir üniforma oluyor. Ve içeride kesinlikle erkek olmadığı için bu şart bu şekilde gerçekleşiyor. Yani bir öğrenci, bir öğretmen okula girdiği zaman kadın bir, dişi bir birey kesinlikle kıyafetlerini, üniformasını giymiş olması gerekiyor, başını açmış olması gerekiyor. Bu bağlamda Türkiye'de tesettürlü olmak daha fazla tesettürlü kalmak demek gün içerisinde. Hatta ben böyle ekipteki kızlara anlattığımda hocam yani biz okuldan eve dönerdik, işte saçlarımızın dibi ağrırdı, yani işte başörtüden, boneden hep çizgiler vardı falan diyorlardı. Yani biz sadece dışarı kıyafeti olarak kullanıyorduk. Çünkü her yerde kadın kadına ortamlar, işte erkek erkeğe ortamlar olduğu için ekstra bir iç hayatta tesettür kullanımı yok. Yani bir misafirliğe gittiğinizde de öyle. Ayakkabı gibi düşünün. Yani ayakkabıyla nasıl girmiyorsunuz ya, hani eve girmemeye çalışıyoruz. Onun gibi hani girdiğimiz gibi bunlar çıkıyordu ve iç hayatta kesinlikle erkek kadının yan yana gelme ihtimali yok arkadaşlar. Hatta evlerde bir kadın girişi, bir erkek girişi var. İki kapı var. Zaten evler çok geniş, rahat bir mimari sistem var. O yüzden Türkiye'de tesettürlü olmak biraz daha zor yani. Tesettürlüysen misafirlikte de, okulda da, hastanede de her yerde tesettürlü olmak zorundasın demek. Bu da böyle bir ayrıntı. Gelelim Türk okuluna. Türk okulu biraz dediğim ya şehir dışındaydı ve milli eğitime bağlı olduğu için belli bir süre izin verdiler. Hani kız çocuklarına da erkek öğretmen ders vermesine. Ama liseden sonra kesinlikle bunu da yasakladılar. Sonra belli bir süre bütün derecelerden kaldırdılar erkek öğretmenleri. Bize de aynı yasayı getirdiler. Biz de zaten ben o zaman küçüktüm gerçi ama büyüdüğümde de artık erkek öğretmen yoktu. Yine biz de içeriye girdiğimizde başımızı açmamız gerekiyordu. Bu bir şarttı. Tekrar söylüyorum, bu tamamen sıfır erkekli bir ortam olduğu için. Bunun dışında orada bir tabii ki yaşam, sosyal yaşam var ve daha çok günler güneşe göre ayarlanıyor. Yani güneşin batışında gün başlıyor. Güneşin doğumdan biraz daha öğlene yakın gün bitiyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bizler ikindiden sonra akşama yakın hani bir yere gideceksek gideriz, dışarı çıkarız. Ve gece mesela sabaha karşı 4'e 5'e kadar aslında hayat, sosyal yaşam devam etmekte. Misafirlikten gece 4'te dönülebilir hani Arabistan şartlarında. Ama öğlen vakti dışarıda olmak çok, yani mecbur değilseniz, işte memur değilseniz, öğretmen değilseniz, öğrenci değilseniz sokaklar bomboş. Yani gece Türkiye'de gece 1-2 neyse Arabistan'da, Mekke, Medine'de öğlen 1-2'de o arkadaşlar. Öyle tenha sokaklar. Hatta mesela gece 1'de 2'de nasıl dışarı çıkmaya tedirgin olursunuz, kimse yok. Orada da öğlen mesela tedirgin olursunuz, hiç kimse yok. Yani şu an bir şey olsa bana burada hiç kimse görmez diye. Şimdi aranızda Umre'ye gidenler vardır. Şöyle ufak bir ayrıntı vereyim. Siz Umre'ye gidenler Medine'nin sadece onda ikisini görebiliyorsunuz. Yani aslında gerçek yaşamı, sosyal yaşamı ve gerçek semtleri göremiyorsunuz. Bu Medine'nin bir yaptığı, bir belirlediği bir strateji. Yani hacılar geldiklerinde görebileceği belli sınırlı alanlar var. İşte ziyaretlerdir, hurma çarşılarıdır, onun dışında otel çevreleridir. Bir de hurma bahçesidir. Yani maksimum bu kadar. Ama tabii oranın ayrı bir yaşam alanı da var. İnşallah gitmek nasip olsun. Belki birlikte gideriz. Size gösterme şansım olur bazı yerleri. Hacılar mesela o yüzden rengarenk giyinseler bile hani bu hacı zaten diye kimse şey yapmıyordu. Hani hacı böyle giyinebilir. Ama mesela o hacı o kıyafetiyle bizim mahallelerimize gelse hemen polisler tarafından götürülür.
Kesinlikle mesela o kıyafetlerle, yüzü açık ya da renkli kıyafetlerle bizim alanımızdaki, yaşam alanımızdaki mahallelerde gezmesi uygun olmuyor. O yani oranın kurallarına göre hemen müdahale ediliyor. Ama mesela harem çevresinde rahatlıkla dolaşabiliyor. Nasıl olsa hacı sınırları içerisinde diyoruz. Böyle, bugün biraz kendimden bahsetmedim. Biraz daha Medine hayatından bahsettim. Ama en azından şöyle bir ayrıntı vereyim. Medine'de yaşamış olan, hani birkaç yıl bile yaşamış olan herkes mutlaka bizim ailemizi mesela tanımış oluyor. Hani öyle de söyleyebilirim. Belki kendimle ilgili şöyle küçük bir ayrıntı vermiş olayım. Çünkü işte oranın belli başlı aileleri var. Türk aileleri, oranın demir başları gibi, böyle sopaları, sütunları gibi. Türkler geldiğinde bir şeye ihtiyaçları varsa, işte yeni ev tutulacaksa, bir eşyaları yoksa, iş bulunmakta yardımcı olunacaksa mutlaka bu büyük aileler el atarlar. Ve hiçbir zaman bu aileler unutulmaz. İnşallah Rabbim böyle hizmeti her yerde daim etmeyi, hizmete daim olabilmeyi nasip etsin. Belki de dediğim gibi hep böyle soyudan beri verilmiş bir vazife gibi aslında insanlara dokunmak. İnşallah layıkıyla yapmak nasip olsun diyelim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Selametle.